Bak bu çok ağır bir suçlama. Keşke emin olmadan yapmasaydın sen de böyle bir şeyi.
Azra gözlerimle gördüm diyorum. Kayıt adamın telefonundaydı, telefonundan çıktı. Daha neyi savunuyorsun ki sen bana?
Peki o bir şey söyledi mi? Yani kabul etti mi yaptığını?
Ya inkar etse ne olacak Cansu? Görüntüler zaten telefonunda adamın. O çekmiş yani belli.
Ya bu kadar kolay inanmış olmana gerçekten çok şaşırdım Cenk. Bak ben hala inanmıyorum. Bu olayda bir yanlış anlaşılma var. Ferhat Usta böyle bir şey yapmaz. Ayrıca bu çok ağır bir suçlama. Yaptığını çok vicdansızca buluyorum.
Vicdansızca. Öyle mi?
Evet, buna başka bir isim bulamıyorum çünkü ben şu an.
Azra bak bu yaşananlar yüzünden ben koskoca bir anlaşmayı kaybettim. Babaannem ne halde biliyorsun? Perişan halde kadın. Gecelerdir benim gözüme uyku girmiyor. Sen kalkmışsın karşımda beni vicdansızlıkla suçluyorsun hala.
Ya ben seni suçlamıyorum. Sadece düşünmeden verilmiş bir karar olduğunu anlatmaya çalışıyorum sana. Evet, görüntüler telefonundan çıkmış olabilir ama belki başka bir iş var bunun içinde. Sen de oturup araştırıp öyle vermeliydin kararını. Ya yargısız infaz ediyorsun insanları. Benim tanıdığım Cenk böyle yapmazdı. Ne oldu benim tanıdığım Cenk'e?
Tamam ben yanlış kararlar alıyorum. Yanlış şeyler düşünüyorum. Vicdansızım. Var mı başka söylemek istediğin bir şey? Teşekkürler ya yanımda olduğun için. Afiyet olsun.
Cenk. Cenk. Cenk.